Tel Aviv diken üstünde. Türk askerinin Gazze'deki etkisi İsrail yönetiminde korku dalgasına neden oldu. İsrail basını Türk askerinin Gazze'de barış gücüne katılma ihtimalinin Tel Aviv yönetiminde ciddi endişe oluşturduğunu yazdı. Ankara'nın Gazze şeridindeki nüfuzunu güçlendirmeye yönelik girişimlerinin İsrail'i yakında hem güneyde hem de kuzeyde Türk ordusuyla karşı karşıya bırakabileceğini vurguladı. Israel Hayom gazetesinin haberine göre Ankara'nın ABD Başkanı Donald Trump'ın Gazze planı kapsamında 2000 Türk askerini Gazze şeridine konuşlandıracağı ifade edilerek pek çok kişinin fark etmediği kritik bir detay olarak bu iddiayı öne sürdü. Tel Aviv yönetimi Türkiye'nin bu hamlesinin Orta Doğu'daki nüfuzunu artırmaya yönelik geniş kapsamlı bir stratejinin parçası olduğunu savunarak Ankara'nın Türk ve Filistinli yardım kuruluşları aracılığıyla Gazze'de görünürlüğünü artırdığı vurgulandı. Türk bayraklarının ve posterlerinin bölgede görev yapan buldozerler ve yardım ekipmanlarında daha sık görülmeye başladığı aktarıldı. İsrail Hayom'un analizine göre Türkiye bölgede askeri, teknolojik ve ekonomik açıdan İsrail'in en zorlu rakibi olarak görülürken Türkiye Orta Doğu jeopolitiğini aktif olarak şekillendiren bir güç haline geldi denildi ve Türkiye'nin artan etkisi sonucunda İsrail'in Gazze'deki operasyonel özgürlüğünün kısıtlandığı savunuldu. Haberde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Donald Trump arasındaki ilişkilerin hızla geliştiği belirtilirken Trump'ın Gazze konusunda Türkiye ile Katar'ı lider aktörler olarak gördüğü kaydedildi. Bu yakınlığın Ankara'nın İsrail'e karşı güneyde Gazze, kuzeyde ise Suriye üzerinden çifte baskı kurma imkanı sağlayabileceği ileri sürüldü. Israel Hayom ayrıca Tel Aviv yönetimine Gazze'de olası bir Türk askeri varlığına kararlılıkla karşı koyulmalı. Washington'la yakın koordinasyon içinde hareket edilmeli, Mısır, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ekseniyle birlikte çalışılarak Türkiye'nin Gazze'deki etkisi azaltılmalı önerilerinde bulundu. Öte yandan gazete, Türkiye'nin bölgedeki askeri kapasitesi nedeniyle İsrail için ciddi bir stratejik rakip olduğunun altını çizdi.